فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Artık o gün kim zerre kadar hayır işlediyse hemen peşinen karşılığını görür. Peşinen. Femen diye başlıyor. Arapçada F ile başlarsa bir olay, F ile başlarsa hemen peşin karşılığını görür. V ile başlarsa sonra görür demektir. F. Femen ya'mel mithkale zerratin hayra yara. Kim zerre kadar hayır işlerse bunun karşılığını o gün görecektir. Abdullah İbni Abbas, Allah ondan razı olsun. Zerre kadar hayrı nasıl anlatıyor bize? Eline aldın, toprağa koydun. Kaldırdın. Elinde toprak tanecikleri, zerreler oluşur. İşte zerre kadar hayır bu demektir diyor. Zerre kadar umursamadığın basit bir şey gördün var ya, hani yolda gidiyorken ya bir tane taş var önde. Araba gelirken tekerlekle sıkıştırıp bir tarafa fırlatmasın, bir çocuğun kafasına gelmesin diye ayağının dışıyla taşı itersin ya köşeye. Araba yolundan çıksın ya da birisi takılmasın diye. Bu zerre kadar hayır demektir. İmanın en düşük mertebesi. Bu kişide iman var demektir. Yok olmayacak. Sakın ola yaptığın hiçbir fiili hafif görme. Bu ayet bu anlama geliyor. Ben iyilik yaptım ama zerre kadar bir şey önemsiz ya. Ne var bunda? Bir hayvan gördüm, hayvanın üstünü biraz okşadım, iki damla su verdim. Allahü Teala Muhammed Aleyhisselam hadislerinde sadece kuyuya erişemeyen bir köpekten bahsediyor. Köpek kuyuya erişemediği için su alamıyor, kaç gün susuz kalmış. Günahkar bir kadın, zinakar bir kadın, işi zina ile bedenini satarak para kazanmak. Kadın ayakkabısını kuyuya uzatıyor, ayakkabısının içine biraz su alıyor ve köpeği içiriyor. Allahü Teala diyor Efendimiz Aleyhisselam, sırf bu kadını, zinakar kadını bir köpeğe su içirdiği için affetti. Ve hidayet etti, gittiği yolu terk etti. Bir su, bir hayvana verdiği su, küçük bir amel. Kim zerre kadar hayır işlerse karşılığını görür. Hazreti Ayşe annemiz, Allah ondan razı olsun. Bir dostu ziyarete geldi kendisini. Bir üzüm salkımı hediye etti ona. Al bunu ye dedi kardeşim. Bir tane de dilenci geldi orada. Üzüm salkımını hediye ettiği sahabe hanıma dedi ki, bir tane de üzüm salkımından bir tane çıkartıp bu kardeşime verir misin? Salkımdan bir taneyi çıkarttı, o üzümden bir taneyi çıkarttı, o dilenciye verdi. Verince meclisteki bir kadın güldü Ayşe annemize. Ya nasıl böyle bir şey yapar? Bir tane üzüm verilir mi? Tek tane. Ayıp dercesine güldü Ayşe annemize. Ayşe annemiz dedi ki sen neden gülüyorsun ki? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Bu ayeti işaret eder. Bu zerre kadar hayır demektir. Siz bu ibreti almanız lazım gelmez miydi?
Halbuki Ayşe annemiz çok çok cömert bir kadın. 160 bin dirhem. Hazreti Zübeyir, Allah ondan razı olsun. İki tane poşet içinde, iki tane çuval içinde 160 bin dirhem getirdi Ayşe annemize. Al bunu dedi, ne yaparsan yap. Ayşe annemiz cariyesine emir verdi. Dedi ki hepsini dağıt fakir fukaraya. Medine'de bir tane aç insan kalmasın. Akşamleyin de Ayşe annemiz dedi ki ya canım çok et çekti, kaç aydır et yemiyoruz. Cariye kardeşim bana bir et yapsana bu akşam. Dedi ki hanımım et yapacak para yok. Et alacak para yok. Yahu sana ben bugün 160 bin dirhem verdim. Ne yaptın bunu? E sen dedin ya hepsini dağıt. Ya be kardeşim dedi. İnsan köşeye 3-5 bir şey ayırmaz mı? Akşamleyin bir yemek yiyelim, güzel bir et yiyelim, midemiz bayram etsin dedi ya. Cariye ne dedi biliyor musun? Sen bana emir verseydin bir kısmını ayır diye ben ayırırdım. Ama sen dedin ki hepsini dağıt. Bu kadar gönlü geniş insanlar. Bu kadar merhametli insanlar. Allah mahşer günü onları yakından görebilmeyi, sofralarından yiyebilmeyi bize nasip etsin. Amin. Zerre kadar hayır budur kardeşler. Kim zerre kadar hayır işlerse bunun karşılığını görür. Sonraki ayet, son ayet. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim de zerre kadar şer işlerse asla karşılıksız kalmaz. Bu da onun karşılığını görür. Bu ayet bize ne anlatıyor? Bir günahın var. Çok basit görüyorsun. Ya hocam çok iyi bir insanım fakat kadınlara bakıyorum. Bu da küçük günah olduğunu öğrendim. Kadına kıza bakmanın küçük günah olduğunu öğrendim. Küçük bir günah. Bundan bir şey olmaz hocam ya. Zina yapmıyorum. Arkasından laf atmıyorum. Sadece bakıyorum. Geçerken bakıyorum. Dedin ve bunu küçük günah olarak gördün. Bu Allah'a karşı olan bir saygısızlıktır. Çünkü Allah'ın gazabı günahlarında gizlidir diyor Kutsi hadiste. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Allah'ın sevgisi, muhabbeti, aşkı sevaplarında gizlidir. Hangisi olduğu bilinmez. Sen bütün sevaplardan işlemeye çalışırsın. Birisinden dolayı Allah Teala seni affedebilir. Günah, gazabı nerede gizli? Kızgınlığı ve cehennem atması nerede gizli? En hafife aldığın günahlarda gizli olabilir. Alışkanlık ettiğin bazı günahların vardır. Hafife alırsın ama seni Allah o günahtan dolayı imansız yapabilir. Kıza bakma günahı, zina etme günahı gibi değil elbet. Dokunma, temas etme, sarılma günahı gibi değil. Ama bu da bir günahtır. Ve küçük günahları daimi surette işlediğin zaman bu ne hale geliyor? Büyük günah haline geliyor. Alışkanlık haline getiriyorsun ve büyük günah haline geliyor. Bu da seni, büyük günahlarda seni işledikçe kalbi karartıyor. Kalp hastalanıyor ve bir bakıyorsun Allah'ın ayetlerini patır patır inkar etmeye başlıyorsun. Diyorsun ki bu zamanda bana göre faiz diye bir şey olamaz. Faiz değil. Katılım bankaları katılım kar payı veriyor. O helal oluyor da faiz niye haram olsun hoca?
Bence o ayet bu zaman için geçerli değil. Allah bu zamana hesap edemedi. Diyor. Hacı amca Allah'ın faiz ayetini inkar ediyor. Bu nasıl oldu? Küfür etmek günah biliyorum ama küçük günah hocam. Küfür etmek küçük günah dedi. Küfürden dilini alıkoymadı. Pisletti, pisletti. O küçük günahlar bir kar topu gibi yukarıdan aşağı düşmeye başladı. Kocaman bir kar topu haline geldi ve alt tarafı mahvetti, yok etti. O adamı imansız etti. İşte Zilzal suresinin tefsiri böyledir kardeşler. Allahü Teala idrak etmeyi, anlamayı ve hayatımıza monte etmeyi nasip etsin. O en büyük depreme, o en büyük felakete biz Müslümanları imanlı olarak uyandırsın. İmansız olarak uyandıysak vay bizim halimize, yazık bizim halimize kardeşler.